Evet. Sevgili dostlar, değerli misafirlerimiz, dünyanın birçok yerinden buraya gelen ve aynı zamanda ülkemizin dört bir tarafından değerli konuklarımız, değerli halklarımız ve sevgili yol arkadaşlarım, hoş geldiniz. Özgürlük için, eşitlik için bu salonları dolduran ve aynı zamanda burada yürekleri atan ve aynı zamanda buraya gelemeyen bütün dostlarımızı, yoldaşlarımızı, her yerden yürekleri burada çarpan herkesi buradan Yeşil Sol Parti'nin büyük kongresinden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. Bu kongremizi büyük engelleri aşarak geldik. Ve yoldaşlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız bütün engellemelere rağmen buraya geldiler ve burada nasıl bir mücadele içerisinden geldiğimizi herkese gösterdiler. Evet, kürsüden Meral Vekilim söyledi. Bütün engellere rağmen buraya gelen dostlarımızı tekrar yürekten kucaklıyorum. Gelemeyenlere selamlarımı söylüyorum. Sevgili dostlar, evet, bu süreç içerisinde özellikle son on beş gün içerisinde demokratik siyasete yönelik yapılan her türlü saldırı, gözaltılar, tutuklamalar artık kabul edilmez bir duruma gelmiştir. Ve buradan bunu yapanlara, bu saray rejimine, otoriter faşizan rejime bir kez daha söylüyorum. Bizi engelleyemezsiniz. Arkadaşlarımızı gözaltına alabilirsiniz, tutuklayabilirsiniz. Yıllardan bu yana yaptığınız her şeyi devam edebilirsiniz ama bizi engelleyemezsiniz. Bu süreç içerisinde İzmir İl Eş Başkanlarımızdan Berna Çelik ve Çınar Altın gözaltına alındı. Buradan onlara onurlu duruşları, dik duruşları, mücadeleleriyle gösterdikleri tutumdan dolayı yürekten selamlıyorum. Sevgili dostlar, evet, bu kongre sadece olağan bir kongre değil. Olağanüstü koşullarda yaşanmış, aynı zamanda bir sürecin değerlendirilmesi ve aynı zamanda bir dönemin yeni bir sayfanın açılması bakımından bir devir teslim töreni aynı zamanda. Biz olağanüstü koşullarda birleşik oy Birleşik mücadelemizin temsilcisi, yaklaşık on bir yıl önce kurulan ve bugün on beş Ekim tarihinde kurulan H D P'ye dönük her türlü operasyonları engelleyerek onun her türlü engellemesini ortadan kaldırmak için mücadele ederek Mayıs seçimlerine dönük bir çalışma içerisindeydik. Ancak biliyorsunuz kumpas davasıyla, engellemelerle ve seçimlerde son anda bizi siyasetsiz bırakmaya çalışmalarının önüne geçmek için Yeşil Sol Parti tarihsel bir misyon üstlendi ve seçimlere Yeşil Sol Parti ile girmiş olduk. Evet, Yeşil Sol Parti H D P bileşeni olarak bu tarihsel sorumluluğu onurlu bir şekilde yerine getirdi. Buradan emeği geçen bütün dostlara ben teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Dayanışmanın, mücadelenin rengini göstermiş oldunuz. Ve aynı zamanda ortak mücadelemizin sembolü olan H D P'nin on birinci yıl dönümü olan on beş Ekim'de bugüne kadar mücadelede kaybettiğimiz dostları saygıyla anarken bu süreç içerisinde siyasi rehin tutulan başta Sabahat Tuncel, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gülten Kışanak, Adnan Selçuk yoldaşlarımız adına rehin tutulan bütün arkadaşlarımıza buradan o duvarları yıkan coşkunuzla selamlarımızı söyleyelim arkadaşlar. Evet. Evet yoldaşlar. Bugün tarihi bir kongre yaşıyoruz. Dünyada ve Türkiye'de olağanüstü koşullardan geçiyoruz. Biz barış dedikçe dünyanın bütün egemenleri kendi iktidarlarını güçlendirmek için savaş diyorlar. Biz özgürlük dedikçe onlar otoriter rejimleri kurmak istiyorlar. Biz adalet ve eşitlik dedikçe onlar tekçi sistemlerini dayatmak istiyorlar. Bu hem ülkemizde böyle hem de dünyada böyle. Son zamanlarda Afrika'da, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da ve dünyanın birçok yerinde sürdürülen vesayet savaşları artık bir üçüncü paylaşım savaşına doğru hızla gidiyor.
İsrail ile Filistin arasındaki yaşanan savaş ülkemizi de etkilemeye başlamış durumdadır. Ve bu savaşlar bugün Filistin'de birçok insanın katledilmesine sebep olmaktadır. Buradan sesleniyoruz. Savaş çözüm değildir. Savaş kandır. Savaş çocukların katledilmesidir, kadınların katledilmesidir. Biz Filistin halkının meşru mücadelesinin yanındayız. Her zaman yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak bu savaş politikaları içerisinde özellikle Hamas'ın sivillere dönük yapmış olduğu, kadınlara dönük yapmış olduğu katliamları savunmamız mümkün değildir. O nedenle buradan bu savaş çığırtkanlığının durdurulmasını, Türkiye'de ve dünyadaki barış güçlerinin bir an önce seferber olmasını ve Birleşmiş Milletler'in bu savaşı durdurma konusunda rol almasını istiyoruz. Çünkü bu savaş kasıtlı olarak, bilinçli olarak bütün dünyaya, özellikle Orta Doğu'ya yaygınlaştırmaya çalışılıyor. Bu savaş sırasında dostlar, Erdoğan'ın bir sözlerini hatırlatmak istiyorum size. Erdoğan diyor ki, savaşlar her zaman felaket getirir. Aynı zamanda savaşlar adil barışın kendisinin engel olamaz. Savaşlar aynı zamanda bir ahlakı vardır. Sivillere dönük yapılan katliamları, insanların yaşamlarını tehdit eden, yerinden yurdundan eden tarzları kabul etmiyoruz diyorlar. Evet, biz de bunları söylüyoruz. Ama Erdoğan'a bir şey hatırlatmak istiyoruz. İki yüzlülükten vazgeçin. Filistin'deki halkların katledilmesine itiraz etmek doğrudur. Ancak Orta Doğu'da yıllardan bu yana yürüttüğünüz, Irak'ta, Suriye'de, Rojava'ya yürüttüğünüz her türlü sarıların benzerini sizler yapıyorsunuz. Buradan iki yüzlülüğünüzü açıkça ilan ediyoruz ki sizler Orta Doğu'da, Filistin'de, aynı zamanda Rojava'daki yapılan katliamlara karşı gösterdiğiniz tutum sahte bir tutumdur. İki yüzlü bir tutumdur. on beş gündür şu anda Suriye'de, Rojava'da yaptığınız katliamların hesabını verin. Kendi savunma bakanınızın ifadesiyle Rojava'daki elektriği, suyu, yeraltı kanallarını katlettiniz ve insanları öldürdünüz, sivilleri orada. Buradan bunu durdurmanızı ve açıkça bu meselede iki yüzlülüğünü ortadan kaldırmanızı istiyoruz. Sevgili dostlar, evet, tarihi bir kongre yaşıyoruz dedik. Ben kongremizin sürecinin bir özetini yapmak istiyorum. Bu kongremiz uzun tartışmalar sonrası, seçim sonrası ortaya çıkan gerçeklikle yüzleşerek, konferanslar yapılarak, çalıştaylar yaparak bugüne gelindi. Ve bugün oradan aldığımız güçle, aldığımız kararlarla yolumuza yeni bir yolculuğa devam ediyoruz.
Yeşil Sol Parti kurumsal kimliğini yeni parti ismiyle, yeni yönetimiyle devrederek yolculuğuna devam edecek. Ama aynı zamanda Yeşil Sol Parti kendi bileşen hukuku içerisinde yolculuğuna devam edecek. Ben buradan bu kongremizin özellikle özgürlük ve eşitlik için şiarıyla ilgili kısımlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, bu kongrenin şiarı özgürlük için yeniden. Evet, özgürlük bizim için vazgeçilmez bir şey. Gençler için, kadınlar için, emekçiler için, Kürtler için, Aleviler için ve bütün halklar için vazgeçilmez bir şey özgürlük. Ne var ki özgürlük kolay bir şey değil, kolay kazanılmıyor. Örgütlü olmak, mücadele etmek, bir araya gelmek, dayanışma içinde olmak gerekiyor. Sadece kendimizi örgütlemek yetmiyor. Aynı zamanda bütün toplumsal mücadele alanlarında halkımızla birlikte mücadele etmek gerekiyor. Bu kongrenin önümüzde koyduğu görev budur yoldaşlar. Önce kendimizi, partimizi örgütleyeceğiz. Sonra kongremizle birlikte halkı, gençleri, emekçileri, ekoloji mücadelesi yürütenleri ve bütün toplumsal mücadele içerisindeki ötekilerin birlikteliğini sağlayacağız. Ve bu tarihsel buluşmayı sağladığımızda almış olduğumuz kararları yerine getirme sorumluluğunu yerine getirmiş olacağız. Ve bu tarihsel görev hepimizin önündedir. Örgütleneceğiz, örgütleneceğiz ve değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştireceğiz çünkü gençlerimizi kaybetmemek için değiştireceğiz. Değiştireceğiz çünkü bu yoksul düzeni ortadan kaldırmak için değiştireceğiz. Değiştireceğiz çünkü ormanlarımızı, havamızı, suyumuzu değiştirme, kazanmak için değiştireceğiz. Değiştireceğiz çünkü aynı zamanda Akbelen'den Cudi'ye kadar ormanlarımızı, hayatımızı katledenler karşısında ortak mücadele edeceğiz. Çünkü değiştiremezsek geleceğimizi karartmaya çalıştıklarını görüyoruz, biliyoruz. Bu salonda, bu ülkeden büyük bir mesaj var arkadaşlar. Mayıs seçimlerinin sonrası umudunu örselemiş insanlarımıza mesaj var. İktidarın beka söylemlerine teslim olmuş, muhalefete rağmen sesini çıkartmak gibi bir siyasi sorumluluk üstlenen buradan bütün halklara mesaj var. Özgür, eşit, demokratik, ekolojik ve hayat için buradan bütün halkımıza birlikte mücadele etme çağrımız için bir mesaj var. Barış ve kardeşlik için bu kongreden mesaj var. En çok da dostlarımıza, Sokakta, iş yerinde, hapiste, hayatın her alanında direnişi büyüten dostlarımıza bu salondan mesaj var. Mücadelemizi bugünden sonra daha güçlü bir şekilde sürdüreceğiz. Haramilerin saltanatını yıkıp bu düzeni değiştireceğiz. Haramilerin saltanatını yıkmadan, bu düzeni değiştirmeden vazgeçmeyeceğiz. Mutlaka değiştireceğiz, birlikte değiştireceğiz. An Sevkettin, an Sevkettin. Hoşça kalın, dostça kalın, mücadele içinde kalın.